Şükrü Bey şöyle
Nereye?
ya şuraya geç ya şu.
Evet. Evet.
Evet.
Ne yapayım?
Değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, bugün yaptığımız grup toplantısında İl Genel Meclisi Başkan adayımızı grup kararı alarak belirlemiş bulunuyoruz. AK Parti grubunun meclis adayı Uğur Giresun. Bu grubun ortak kararıdır. Grup kararı aldık ve İl Genel Meclisi adayımıza başarılar diliyoruz. Bir önceki dönem meclis başkanlığı yapmış arkadaşımıza da bundan partimize, Sinop'umuza, meclisimize hizmetlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, eski başkanımız da yeni adayımız da biraz cümle söylesinler.
Sağ olun abi, teşekkür.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Uğur Bey, tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Arkadaşlar yine beraberiz. Tamam. Dalga düşüşümüz yok. Sinop'umuz hayırlı olsun.
Ben bu konuda il başkanımıza ve grubumuza teşekkür ediyorum. Mustafa Başkanımıza da bu zamana kadar emekleri ve yaptıkları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeter bu kadar.
Sen niye arkama Arkandayım yani.
Kalmasın Serhat Bey.
Sayın İl Başkanım, 2011 yılı Nisan ayı 3. Olağan Birleşimine hoş geldiniz. Bu toplantıda alacağımız kararların Sinop'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Gündemimizde değişik şekliyle gündemimizin 31. maddesini okutuyorum arkadaşlar.
İl Genel Meclis Başkanlığı seçimi.
Arkadaşlar, il başkanı seçimi gizli oylamayla yapılacaktır. Pardon. İl Genel Meclis Başkanlığı oylaması kanun gereği gizli oylama yapacak. Herkese oy pusulası dağıtılacak ve oy pusulası dağıtmadan önce meclis başkanlığına aday olmak isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun Güler Bey.
Sayın Başkanım, İl Genel Meclis Başkanlığı'na aday olarak Sinop İl Genel Meclis Üyesi Sayın Uğur Giresun aday olarak gösteriyor Sayın Başkanım.
Uğur Bey yazar mısınız?
Başına bir yapar. Timur Bey başına bir. Arkadaşlar başka aday olmak isteyen arkadaşımız veya aday gruplarında aday göstermek arkadaşımız var mı? Göre İl Genel Meclisi Başkanlığı'na seçimine geçeceğiz. Seçim daha önce belirttiğim gibi gizli oylama yapacaktır.
Şu anda boş.
Tamam, oylar kullanma işi bitti mi arkadaşlar? Oylarımızı toplayabiliriz. Arkadaşlar oyumu kullanıyorum, hayırlı olsun. Olmadığına göre oy sayımına başlayacağız. Önce zarfları sayalım yani.
Zarfları sayacağız başkanım.
21 İl Genel Meclisi arkadaşımız oylamaya katılmıştır. Bizler her şeyi sandık.
Şu anda sandık tekrar boş.
Evet.
1, 2,
Uğur Giresun. Uğur Giresun. Uğur Giresun.
Sonucu açıklıyorum. Uğur Giresun Bey arkadaşımız İl Genel Meclisi'nde katılan 21'in oyuyla oy birliğiyle meclis başkanı seçilmiştir. Uğur Bey'i tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar 2009 yılı 8 Nisan'dan beri beraber meclis başkanı olarak görev yaptık. Ben bu görev süresi içinde hiçbir İl Genel Meclisi arkadaşımdan kötülük görmedim. Herkes bana yardımcı oldu. Bundan sonra Uğur Bey'le de beraber meclis başkanıymış gibi her türlü yardımları yaparak inşallah 2014 yılı seçimlerine kadar beraber olacağımızı söz veriyorum. Uğur Bey'i tekrar tebrik ediyorum. Gündemimize 10 dakika vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Gönül rahatlığıyla devrediyorum arkadaşlar. Hadi bir kırgınım.
Yok. Meclisin böyle olması lazım. Böyle örnek bir meclis oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet. Sayın Başkanım, Sayın Uğur Giresun Bey, yapılan İl Genel Meclis Başkanlığı seçiminin ilimize, ilçelerimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz diyorum. Ve Sayın Uğur Giresun Bey'e yeni görevinde başarılar diliyorum. Sayın Mustafa Demirel Başkanıma da
Evet. Duygulanmaya bir dakika devam edelim ha.
bu 2 sene süre zarfında bizlere göstermiş olduğu yardımlardan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar 10 dakika ara verdik. 10 dakika şimdi meclis divanı oluşana kadar eski katip beyler görev yapacak. Yenisi seçilince divan değişecek. O yüzden 10 dakika ara sonunda Sayın Meclis Başkanımız Uğur Giresun makamına oturacaktır. Tekrar tebrik ediyorum.
Aradan önce nezaket kurallarında bizim de söz hakkı almamız gereklidir.
Alo.
Onun için müsaadenizle ben de söz alayım.
Buyurun buyurun.
Bir dönemin kapandığını, bir dönemin açıldığını hep birlikte şahit olmuş bulunmaktayız. 2 yıllık çok uzun bir süreçte Sinop iline hizmetlerimizi sürdürebilmek için ciddi tartışmalarda, ciddi görüş alışverişlerinde bulunduk. Uğur Bey, Sinop Merkez İlçe İl Genel Meclis Üyesi olduğundan ve Köyler Birliği'nde beraber çalıştığımızdan dolayı çalışma temposunu bildiğimiz, 3 yıl içinde koşuşturma yapabilecek, Sinop iline hitap edebilecek, diplomasi alanında meclisi geliştirebilecek bir arkadaş olduğuna kanaat geçirdiğiniz için, bu kanaat grubunuzda oluştuğu için tek aday olarak çıkardınız. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak çıkan tek adayı canı gönülden desteklemeyi uygun gördük. Onun için 21'de 21 oy sonuçlandı. Seçimin sonucu bu şekilde çıktı. Biz bu 3 yıllık süreçte 2 yılda ne yaptıysak aynı işlevi yapacağız. Meclisin saygınlığıyla ilgili, hizmetlerin saygınlığıyla, adaletiyle ilgili tüm çalışmalarda ortak olacağız. Geçirmesini temenni ediyorum. Bu dileklerde bulunuyorum ve bundan sonraki çalışmalarda grup olarak destekçisi olacağımızı belirtiyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Veysel Bey buyursun.
Ben de bundan önce olduğu gibi Sayın Mustafa Başkanıma geçmiş dönemde yapmış olduğu hizmetler ve bizlerle beraber göstermiş olduğu uyumdan dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Yeni seçilen başkanımıza da Sayın Uğur Giresun'a hayırlı olsun diliyorum. Ben ayrıca bugün mutlu eden bir olay da meclisin bu şekilde oy birliğiyle, yani kırıcı üzücü olmadan beklenen havayı yakalamış olması ayrıca mutlu etti. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun Sinop'umuza, ülkemize.